Balkan Savaşları'nda kahramanca mücadelenin adı, Edirne Savunması. Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü Müdürü Doçent Doktor Sabri Can Sannav, Balkan Savaşları esnasında Mehmed Şükrü Paşa komutasındaki Osmanlı kuvvetlerinin yüz elli beş günlük Edirne savunmasının Türk milletinin vatan sevgisini ve mücadele azmini gösteren önemli tarihi olaylardan biri olduğunu söyledi.
Savunmasına rağmen ancak şehrin tarihinde sadece bunlar değil, acılar da önemli bir yer tutar. bin yedi yüz.
Askerler yakalıyorlar. Bir başarı bu. Edirne'de. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da Edirne öyle oldu. Ama biz sonra e,
Toprağı nizami düşman ordusu tarafından çiğneniyordu.
Edirne Bulgarlara bırakıldığı için Edirne ve Doğu Trakya'ya yapılan ilk hücumlar Bulgarlar tarafındandır. Daha sonra Edirne uzun müddet savunmada kalınca Sırplar da Edirne'nin düşmesi için Bulgarlara yardıma geldi. Şükrü Paşa'yı teslim almak meselesi Sırplar ile Bulgarlar arasında önemli bir olay haline geldi.
Şükrü Paşa'nın ne kadar aslında bu işe e, vatansever bir şekilde e, kendini feda ettiğini görüyoruz. Yani etim itler ve kuşlar çeke çeke yesinler fakat müdafaa hattımızı bozulmadan şehit olursam eğer diyor, kefenim, lifim, sabunum çantamdadır. Beni bu halde bu mahalle gömeceksiniz ve gelen nesiller üzerime bir abide dikecekler diyor ki bunlar gerçekleşti gerçekten de. Şükrü Paşa görüldüğü üzere bin sekiz yüz elli yedi tarihinde Erzurum'da e, dünyaya gelmiş ve Kolağası kıdemli yüzbaşı olarak, Kolağası demek kıdemli yüzbaşı demektir. Binbaşılığa kadar yükseltilmiş. Süvari Ferik ne demek? Yani kor generalliğe atanmış. İmrahor Manastırlı Nuri Paşa'nın kızı Zafer Rabia Hanım ile evlenmiş. Nedir? Ee, Balkan Savaşları'nda e, Edirne'nin o dönemdeki savunma hattının haritaları tabii. yirmi altı Mart Balkan Şehitlerinin Anma Günü yalnızca bir anma günü değil, aynı zamanda tarihin bizlere bırakmış olduğu bir kahramanlık mirasıdır. Onun burada altını önemli çizmek gerekir. Elbette ki bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yılları arasında yaşanmış olan Balkan Savaşları Osmanlı Devleti için e, büyük bir dönüm noktası olmuştur. Tabii e, bu savaşta Osmanlı'nın Rumeli'deki hakimiyeti ciddi anlamda sarsılmıştır ve Osmanlı'nın e, Avrupa'daki son büyük kalesi olan kadim başkenti Edirne bu savaşlar neticesinde el değiştirmek durumunda kalmıştır. Tabii Edirne e, Osmanlı'nın sadece stratejik bir e, kalesi değildir. Aynı zamanda yüzyıllar boyunca bir medeniyete beşiklik etmiş çok önemli başkenttir. E, Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmak arzusuyla başlayan bu Balkan Savaşları'nın esasında Osmanlı'nın siyasi ve askeri zafiyetlerinden yararlanmak isteyen Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan'ın Osmanlı Devleti'ne karşı harp ilan etmesiyle başladığına tanık oluyoruz. Ve Edirne'yi savunma görevi de kahramanlığıyla, vatanseverliğiyle ün salmış olan Mehmet Şükrü Paşa'ya tevdi edilmişti. Dolayısıyla Şükrü Paşa az sayıdaki askerle beraber ve kahraman Edirne halkıyla birlikte Edirne'yi elinden geldiği kadar savunmak noktasında gayret göstermiştir. Tabii bu savunmanın yüz elli beş günlük bir süreci kapsadığını biliyoruz. Osmanlı Devleti tüm cephelerde ağır yenilgilere uğramıştır. Edirne'yi de kaybettik ama bu yüz elli beş gün boyunca Edirne'de büyük bir kahramanlık destanı yazılmıştır. Öyle ki ağır Sırp ve Bulgar topçularının bombardımanına rağmen Edirne'yi otuz beş bin askerle, Edirne'yi yaklaşık olarak otuz beş bin askerle yüz elli bin kişilik düşman ordusuna karşı kahramanca savunan bir Türk e, paşasından ve kahraman Türk askerinden bahsediyoruz. Elbette ki e, esas düşman, belki yüz elli bin kişilik bir e, düşman askeri vardı ama esas düşmanımız bizim e, açlık, mühimmat yetersizliği idi. Öylesine ki artık halk e, odun parçalarını öğüterek, işte otları öğüterek un yapmaya çalışmış ve yiyeceğini temin etmeye çalışmıştı. Hatta hayvan leşlerinden bile halk yararlanmaya çalışmıştır. O raddeye kadar açlık e, has safhada kendisini göstermişti. Ve bu dönemde yetmiş bin top atışının Edirne'ye gerçekleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla çok ağır şartlar altında e, halkın bu top atışları karşısında hayatının, halkın bir kısmının hayatını kaybettiğine de tanık oluyoruz. Tabii Şükrü Paşa'nın e, askerlerin ve halkının moralini yüksek tutmak için elinden geleni yaptığını, fakat Osmanlı hükümetinden de e, yeterli, gerekli desteği alamadığını da burada ifade etmemiz gerekir. E, Bulgar ve Sırp askerleri Edirne'ye girdiğinde yaklaşık on üç bin Türk askerini esir almışlardır. Bunların birçoğu zor şartlar altında kaldığı için daha sonrasında da hayatlarını kaybetmişlerdir. Dolayısıyla Edirne savunmasının direnişine öncülük eden Şükrü Paşa da esir edilmiş ve Bulgaristan'a kendisi götürülmüştü. Fakat bunun göstermiş olduğu büyük kahramanlık düşman askerleri tarafından, Bulgarlar tarafından da büyük takdire şayan olmuş ve kendisi her zaman Bulgaristan'da da saygı görmüştür. Biz tabii bugün Edirne'nin dört bir yanında yer alan Balkan Savaşları'ndan kalma, Balkan Savaşları'nın hatırası olarak şehitliklerimiz var. Bu şehitlikler o dönemin bize sessiz tanıklarıdır.